Herkese merhaba arkadaşlar. PES Mobil Mekanı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün yepyeni bir PES 2021 mobil videosu ile karşınızdayım. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle forvet hattında oynayan oyuncularımla, hücumcu olanlarla penaltı challenge yapacağız arkadaşlar. Sağ açık, sol açık ve santroforda oynayan oyuncularımla, yani Coman, Ansu Fati ve Mbappe ile penaltı challenge yapacağız arkadaşlar. Şimdi böyle Mbappe ile vuralım arkadaşlar. Evet, Mbappe geliyor ve Mbappe golü atarak bir üst tura çıkıyor arkadaşlar. Şimdi sırada Ansu Fati var. Evet, Ansu Fati vuracak penaltıyı. Şöyle sağ tarafa vuralım Ansu Fati ile. Evet, gol oldu arkadaşlar. Ansu Fati attı golü. Çatıda çekiyorum arkadaşlar ben videoyu. Sesim yankı ediyorsa kusura bakmayın. Sizlerden çok özür dilerim. Horozlar da ötüyor bu arada. <laughs> Onların sesi geliyorsa da özür dilerim. Evet, şimdi Kingsley Coman vuracak. Coman'la da sol tarafa vuralım. Hep sağ tarafa vuruyoruz. Bu kez de sola vuralım. Evet, Coman da gole çevirdi arkadaşlar. Şimdi sırada bir üst turu var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyuncular 3 kere penaltı vuracak. En fazla gol atan oyuncu finale çıkacak arkadaşlar şimdi. İlk finalist olacak yani. En fazla gol atan oyuncu. Evet, Mbappe ilk şutunu gole çevirdi. Evet, ikinci penaltıyı gole çevirecek bakalım. Ve evet, Mbappe ikinci penaltısını da gole çeviriyor. Şimdi son penaltısını kullanacak arkadaşlar Mbappe. Bakalım 3'te 3 yapabilecek mi? Ve Mbappe 3'te 3 yaparak ilk finalist oluyor arkadaşlar. Finale çıkan ilk oyuncu Mbappe. Şimdi Ansu Fati ile Kingsley Coman vuracak arkadaşlar. Ansu Fati 3 penaltısını kullanacak arkadaşlar şimdi. Bakalım gol olacak mı? Evet, 1'de 1 yapıyor arkadaşlar Ansu Fati. Şimdi Ansu Fati'ye ikinci penaltısını kullandıracağız. Bakalım 2'de 2 yapabilecek mi? Haydi bakalım, izliyoruz sizlerle beraber. Gol olacak mı? Ve Ansu Fati kaçırdı arkadaşlar. 2'de 1 oldu şu an Ansu Fati'nin skoru. İkinci penaltısını kaçırdı arkadaşlar Ansu Fati. Evet, şöyle tekrardan seçelim Ansu Fati'yi. Bakalım bu penaltısını gole çevirebilecek mi? Çevirirse onun için çok büyük avantaj olacak. Ve arkadaşlar Ansu Fati 3'te 2 yapıyor. Eğer Coman 2 tane kaçırırsa Ansu Fati ikinci finalist olacak. Bakalım Coman gol atabilecek mi?
Evet, şöyle sağ tarafı vurduk. Kingsley Coman geliyor. Kingsley Coman 1'de 1 yapıyor arkadaşlar. 3 gol atarsa da Mbappe ile birlikte finale çıkacaklar arkadaşlar. Şöyle tekrardan seçtik Coman'ı. Haydi bakalım. Ve Kingsley Coman da kaçırdı arkadaşlar. 2'de 1 oldu şu an skor. Eğer Kingsley Coman bunu atarsa tekrardan Ansu Fati ile bir oylamaya gidecekler. Penaltı vuracaklar arkadaşlar. Bakalım Coman kaçıracak mı yoksa atacak mı? Haydi bakalım izleyelim. Ve Coman attı arkadaşlar. O da Ansu Fati gibi 3'te 2 yaptı. Şimdi Kingsley Coman'la Ansu Fati arasında bir tekrardan penaltı vuruşu gerçekleşecek. Evet arkadaşlar, şimdi Ansu Fati penaltıyı atamazsa, Kingsley Coman atarsa final çıkacak. Bir penaltı vurdu duracağım derken Ansu Fati kaçırdı arkadaşlar. Ansu Fati kaçırdı. Eğer şimdi Kingsley Coman atarsa finale Mbappe ile çıkacak arkadaşlar. Ansu Fati ile Coman berabere kaldığı için bir penaltı vuracaklardı. Ansu Fati o hakkını gole çeviremedi. Eğer Coman bunu atarsa finalde derken ve Coman attı arkadaşlar. Kingsley Coman bir hakkını gole çevirerek finale çıkıyor Mbappe ile beraber. Evet arkadaşlar, şimdi finaldeyiz. Coman ve Mbappe finalde olduğu için onlar vuracak. 5 vurma hakları var arkadaşlar. Evet, ilk golü Mbappe atıyor arkadaşlar. Coman ve Mbappe 5 şut vuracaklar. Penaltı yani. En fazla gol atan birinci olacak arkadaşlar. Şimdi Mbappe ikinci şutunu da gole çevirerek 2'de 2 yaptı arkadaşlar. Bakalım üçüncü şutunu gole çevirebilecek mi? Penaltısını daha doğru. Ve Mbappe üçüncü penaltısını kaçırıyor arkadaşlar. 3'te 2'de kaldı Mbappe şu an. Bakalım diğer iki hakkında gole çevirebilecek mi? Evet, şöyle vurduk arkadaşlar ileri doğru yukarı. Ve Mbappe 4'te 3 yapıyor arkadaşlar. Evet, son hakkı Mbappe'nin. Evet arkadaşlar, bunu da gole çevirdi Mbappe. Skor 5'te 4 oldu Mbappe için. Eğer Coman iki top kaçırırsa, yani iki penaltıyı da kaçırırsa Mbappe birinci. Ama Coman hepsini atarsa Coman birinci arkadaşlar. Evet, şimdi Coman ilk penaltısı için geliyor ve kaçırdı. Kingsley Coman ilk penaltısını kaçırdı arkadaşlar. Eğer Coman bir penaltı daha kaçırırsa Mbappe birinci olacak arkadaşlar.
Bakalım gole çevirebilecek mi bunu Kingsley Coman? Evet, Coman geliyor. Coman geldi, kaçırdı. Coman kaçırdı arkadaşlar. Evet, kaçırdığı için başka atmasına gerek yok. Mbappe birinci oluyor zaten otomatik olarak. Geri kalanın hepsini Coman gol atsa bile 5'te 3 yapıyor. Ama Mbappe 5'te 4 yaptığı için birinci oluyor. Neyse, penaltı vuralım hadi Coman'la. Evet, Coman kaçırdı. Mbappe'nin birinciliği garantilenmiş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle zevkli bir challenge basım geldi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle challenge'ların gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi unutmayın. Pazartesi günü de, yani yarın Manchester United'dan top açılımı yapacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.